Aa, saat ne kadar geç oldu. İnşallah çocuklar gelmiştir. Ah, ne oldu Ali Uras anneciğim?
Defne hastalandı.
Nasıl Defne hastalandı?
Parkta çok
Çok mu yoruldu?
yoruldu, bu yüzden de hastalandı.
Aa, Defne nasıl hasta oldun kızım?
Çok yorgunum.
Defne çok ateşi var Ali Uras. Defne ateş içinde yanıyor anneciğim. Gel buraya çabuk çabuk Defne gel. Aa, Defne'nin çok ateşi var Ali. Defne ne yaptın? Soğuk soğuk su mu içtin parkta? Terli terli oynadın mı? Ne yaptın böyle ateşin çıktı senin? Çok mu yorgunsun? Dur bir uzan, ben senin ateşine bakayım.
Evet, çok.
Eyvah eyvah. Defne dur bakayım, ateşine bakacağım senin. Dur ateşine bakayım. Aa Defne nasıl böyle ateşin var senin ya? Aa Defne çok ateşin var senin. 40 dereceye çıkmış ateşin. Hemen sana şurup vermeliyim. Bir dakika. Hemen şurup getireceğim.
Ben şurup istemiyorum.
Nasıl şurup istemiyorsun? Ali Uras koş, Defne'ye şurup getireceğiz. Şurup içireceğiz. Koş Ali Uras koş.
Ay, istemiyorum.
Koş Ali Uras, Defne'ye şurup getir. Olur mu Defne, iyileşemezsin. Ali Uras da şurup içti, iyileşti.
İstemiyorum.
Ali Uras çabuk çabuk Defne'ye şurup getir Ali Uras çabuk. Hemen şurup içmesi gerekiyor.
İstemiyorum. Ben su içsem iyileşirim.
Olmaz. Şurup böyle düşürecek ateşini. Hadi Ali Uras nerede kaldın? Bulamadın mı? Hadi anneciğim hadi hadi. Çabuk çabuk. Olmaz, o şurubu hemen içeceksin hadi, yoksa iyileşemezsin. Ali Uras çabuk çabuk arkadaşına şurubu içir bakalım.
Bir çalkalayalım.
Çalkala çalkala, güzel güzel çalkala.
Çalkalayalım.
Defne, Defne bunu içmen gerekiyor.
Benim sevmediğim de.
Defne içmen gerekiyor ama. Nereye gidiyorsun Defne? Ali Uras çabuk Defne'yi yakala. İçmesi gerekiyor. Defne hayır kaçma. Bu şurubu içmelisin Defne. Kızım. Defne böyle olmaz ama şurubu içmen gerekiyor. Defne girme oralara. Defne bak çok hastasın. Şurubu içmen gerekiyor Defne.
Ben şurubu sevmiyorum.
Bak Ali Uras çabuk çabuk. Çabuk Ali Uras. Hemen doldurman gerekiyor. Çabuk anneciğim. Defne bunu içmen gerekiyor. Boşuna kaçma. Hemen sana bunu içireceğim şimdi.
Çünkü bu çünkü çok sağlıklı.
Defne kaçma bak lütfen Defne. Bunu içeceksin.
Çünkü bu çok sağlıklı bir.
Tamam mı Defne? Kaçmak yok. Bu sefer içeceksin.
Çünkü bu çok sağlıklı bir.
Tut bakalım Ali, şimdi dökelim hadi.
Bu çok sağlıklı bir şurup.
Evet.
Her şey hastalanınca hastalığı iyileştirir.
Evet, ateşini düşürecek şimdi. Defne'nin bu şurup ateşini düşürecek. Defne içeceksin, öyle şey olur mu?
Hayır.
Ali tut kaşığı, dolduracağım şimdi hadi. Tut kaşığı, açıyorum Ali. Bir dakika.
Hayır.
Defne açıyorum, nereye gidiyorsun? Aa Tam açarken kaçtı Defne. Defne tuvalete kaçma Defne, buraya gel. Defne nereye kaçıyorsun? Defne sakın. Defne kaçma kızım, bunu içmen gerekiyor ama bak.
Ben öyle sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun? Ama sevmesen de içmen gerekiyor. Defne iyileşemezsin değil mi Ali? Sevmese de içmesi gerekiyor. İyileşemez değil mi Ali? Defne kapıyı açar mısın bize? Yok.
Öldürmeye çalışıyorum bunu, kızıyor.
Defne hadi bunu içmelisin Defne. Yoksa iyileşemezsin hadi. Ali Uras, Defne'yi ikna etmemiz lazım. Bak şurubu içmiyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi.
Söyle.
Daha şurup içince sen senin şuruptan içireceğiz.
Defne hadi çık oradan. Hadi bakalım.
En sevdiğin şurubu içeceğiz.
Hadi gel hadi gel.
Şurubu değiştirdik.
Defne hadi değiştirdik, gel gel. Gel gel, başka şurup var gel. Tatlı şurup gel.
İnanmıyorum.
Evet portakallı şurup bu. Aa çilekli bu, çilekli.
İşte onu sevmiyorum.
Çilekliyi mi sevmiyorsun? Bu çilekli gel. Defne çilekli, sen bunu seversin. Aç bakalım kapıyı Defne.
Portakallı diyelim. Portakallı.
Aa portakallı portakallı Defne, bu portakallı gel. Defne portakallı portakallı gel. Evet portakallı. Hadi bir deneyelim bakalım, belki seversin. Ali koş. Defne içecek bu sefer. Ali koş. Gel Ali. Portakallı. Hadi Defne yat bakalım. Dur şimdi şurubu içeceksin ya. Ali gel. Heh, kapıyı kapat Ali, Defne kaçamasın. Kapat kapıyı.
Kilitli.
<laughs> Kaçamasın.
Kilitledi.
<laughs> Kaçamasın Defne, şurubu içsin. Defne lütfen ama içmen gerekiyor bak. İçemezsen iyileşemez. Hadi yat bakalım. Akıllı bir kız ol.
Ne yapalım, mecbur edeceğiz.
Akıllı, evet mecbur içeceksin.
Kilitledim.
Evet zaten kapıyı kilitledik. Kapıyı kilitledik, açamazsın. Akıllı bir kız olup şimdi bunu içecek değil mi Ali? Artık Defne içeceksin.
Evet.
Hadi bakalım.
Kapıyı kilitledim, açamaz.
Evet kapıyı kilitledik, açamaz.
Ve kaçamaz.
Ve kaçamaz. Kaçmak yok, hadi bakalım. Kaçamazsın ki, kapı kilitli, bunu içeceksin Defne. Kapı kilitli, şurubu içeceksin. Hadi bakalım.
Anahtarı da aldım.
Anahtarı da aldık. Hadi geç bakalım.
Doğru ya, Murat abi evden gitmiş. Kimse bana kapıyı açamayacak.
Evet sana kimse kapıyı açamaz. Yat bakalım. Çabuk çabuk hadi, ateşin düşsün. Parkta oynamaya devam edersiniz sonra. Hadi. Evet şimdi şurubu koyuyoruz.
Hiç sevmiyorum ben o şurubu.
Ama Defne bu seni iyi edecek.
İçmeyeceğim.
İçeceksin Defne, buraya gel bak, koyuyorum şurubu. Evet kapı ki.
Nasıl açılıyor bu
Aa Defne bu portakallıymış. Bak. Biraz daha koyalım.
Benim en sevdiğim.
Ben hiçbir
Ali Uras'ın en sevdiği.
Sevmem.
Hadi Defne bak, Ali Uras şurubunu koydu bile.
Nasıl açılıyor bu ya?
Defne buraya gel. Defne açılmaz kapı, gel. Gel Defne gel gel. Evet Ali Uras hazır bekliyor. Hadi Defne iç bakalım şu şurubu.
İçime ben onu. Ay.
Hadi hadi Defne, ateşinin düşmesi lazım.
Dökülecek.
Dökülecek çabuk Defne, ağzını uzat. Hemen iç, iyileş hadi.
Hadi Defne. Defne artık içmen gerekiyor ama lütfen Defne, yoksa iyileşemezsin. Aa, içmiyor bak bak. Dökülecek Defne şurup, şunu içer misin lütfen? Hadi Defne. Aa, içmiyor.
İstemiyorum.
Defne içmen gerekiyor, iyileşemezsin. Kapı kilitli Defne. Şu şurubu iç lütfen. Hadi Defne bak Ali Uras buraya kadar getirdi. Hadi Defne iç şunu bak artık. Hadi. Hadi Defne. Yapabilirsin. Hadi bakalım Defne. Defne. Hadi Defne. İç bakalım. Aferin. Aa, içmiyor. Ali bana ver şunu. Bana ver Ali. Gel buraya Defne.
Ben içeyim.
Konuşacağız seninle. Gel buraya Defne, konuşacağız seninle.
Ben içeceğim.
Otur şuraya Defne. Bak ateşim var. Bunu içmen gerekiyor. Ama geçen gün de Ali ateşlendi. Sen Ali'yi ikna ettin ve şurubu içti. Şimdi de sıra sende. Şimdi sen hastasın.
Şimdi ben içeyim.
Ali Uras seni ikna etsin ve sen de bu şurubu iç artık Defne.
İçeyim.
Çünkü Ali Uras çok üzülüyor böyle arkadaşının hasta olmasına. Şuradan tut anneciğim, şuradan. Şuradan sapından tut anneciğim, buradan sapından. Sıkı. Düz tut anneciğim. Evet. Şimdi Defne'nin ağzına doğru götür. Evet anneciğim, artık Defne ikna oldu ve içecek. Hadi Defne. Aç bakalım ağzını Defne. Yapabilirsin. Sen akıllı bir kızsın Defne. O şurubu içip iyileşebilirsin. Aferin sana Defne. Bak.
Ay, çok kötü bir ilaç bu.
Hayır, tadı çok güzel değil mi Ali Uras? Yaşasın Defne içti. Defne içtin, artık gidebilirsin. Yaşasın Ali Uras Defne'ye.
Ben de bundan içmiştim hastalanınca hiçbir şey olmamıştı. Çok sevmiştim.
Evet, yaşasın Ali Uras Defne'ye şurubunu içirdi.
Şimdi bunu yıkayabiliriz.
Evet, onu